Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle patatesli, kaşarlı rulo börek tarifi paylaşacağım. Ben bu tarifi çok seviyorum. Bir de hazırlayıp dondurucuya atıyoruz. Dondurucuda istediğimiz kadar bekleyebiliyor. Patatesli rulo börek için 6 tane patates kullanıyorum. Yufka kullanacağım. 3 adet yumurta, 1 su bardağı süt, kaşar peynir ve biraz beyaz peynir kullanacağım. Tuz ve karabiber kullanacağım. Ayrıca burada da 100 gram kadar eritmiş olduğum tereyağı kullanacağım. Şimdi ben patateslerimi haşladım. Patatesleri düdüklü tencerede haşlarsanız çok kısa sürede haşlanmış olur. Hem zamandan tasarruf edersiniz. Önce yumurtalarımı biraz çırpacağım. Çırpılmış yumurtayı ekliyorum. Burada eritmiş olduğum tereyağı vardı. Tereyağı da ekliyorum şöyle. 1 su bardağı süt var. Sütümü de ekliyorum. 1,5-2 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. 1,5 tatlı kaşığı kadar da toz biber ekliyorum. Daha güzel gözükmesi için. Karabiber çekeceğim. Peyniri var. O miktarda beyaz peynir var. Onları da patatesin üzerine ekliyorum. Şimdi hepsini beraber karıştıracağım. Patatesli böreğimin iç harcı hazır. Bir adet yufkayı serdim ve kenarlarından dikdörtgen olacak şekilde kıvırdım içe doğru. Şimdi hazırlamış olduğum patatesli içten yufkanın her tarafına gezdireceğim. Tüm sos malzemelerini patateslerin içerisine koyduğumuz için ekstradan yufkaya sos sürmüyoruz. Sadece patatesli karışımı sürüyoruz. İkinci yufkamı da güzel bir şekilde bu yufkamın üzerine seriyorum. Bu şekilde içe doğru tekrar katlıyorum. Yufkaları da aynı şekilde hazırladım. Şöyle ucundan başlayarak böreğimi sarıyorum. Böreğimi güzelce rulo yaptım. Şimdi şöyle 3 parçaya ayıracağım. Böreklerimi dondurucuya atacağım. En az bir gece bekleteceğim. Patatesli rulo böreğimi dondurucudan çıkardım. Bir gece bekletmiştim dondurucuda. Yarım saat kadardır dışarıda. Bir parmak kalınlığında dilimler kesiyorum.
Dilimlemiş olduğum rulo patates böreklerimi fırın tepsime yerleştireceğim. Yerleştirmeden önce pişirme kağıdı sereceğim. Ben Koroplast'ın pişirme kağıdını kullanıyorum. Pişirme kağıdının hazır kesilmiş olması çok büyük kolaylık. Hemen alıyorum ve bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Pişirme kağıdı kullanarak hazırladığımız zaman yemeklerimiz kesinlikle tepsiye yapışmıyor. Daha sonra tepsiyi kazıyarak temizlemek zorunda kalmıyoruz. Tepsimiz temiz kalıyor. Böreklerin üzerine hafif kırmızı toz biber serpiştiriyorum. Daha sonra böreklerimi 180 derecede bir miktar pişirdikten sonra çıkartacağım ve tekrar üzerlerine kaşar rendesi serpiştireceğim. Bu defa kaşarlar eriyip kızarana kadar tekrar pişecekler. Daha sonra da servise hazır hale gelmiş olacaklar. Böreklerimi 180 derece ısınmış olan fırına gönderiyorum. Böreklerin üzeri hafif kızardı. Şimdi üzerlerine kaşar rendesi koyacağım. Şimdi börekleri tekrar fırına atacağım ve kaşarlar eriyip üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Böreklerimi fırından çıkarttım. Çok güzel bir şekilde piştiler.